Bu ekmeği senin helal paranla aldım.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Sana acılarını unutturacağım.
Korkuyorum Emrah.
Korkun neden Cemile?
İyi ki erken geldin, yoksa vedalaşmadan gidecektim.
Gidecek misin?
Evet, çok bile kaldım, sıkılmıştım artık.
Neler söylüyorsun sen?
Gerçekleri, ne sandın, bir lokma ekmeğe razı mı olacaktım?
Hani yediğim en tatlı ekmek demiştin?
Yalandı.
Hani benim yanımda huzurluydun, mutluydun?
Palavraydı.
Ya o tatlı bakışların, sevinç gözyaşların?
Bir oyundu, bitti Emrah.
Kan davası dedik, şeref, haysiyet, töre dedik. Sen tuttun, kanlının kız kardeşine gönül verdin. Üstelik eve getireceğim diye tutturup duruyorsun. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin! Son sözümü söyledim, olmaz!
Cemile! Sana acılarını unutturacağım. Ayrılmayalım.
Bıktım senin zıpırlıklarından.